Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz kardeşim?
Bilmiyorum.
Kardeşimin hesabını geliştirmeye çalışıyoruz.
Yeni hesap açtım arkadaşlar. Abi bak.
Şöyle karakterlerini göstereyim arkadaşlar.
Ve El Primo'yu ben çok sevdiğim için arkadaşlar bakın El Primo'ma Pro Pes kostümü aldım.
Oha, ben onu alamadım. Arkadaşlar bu arada dün bana da bir kostüm çıktı. Şansıma ya ve El Primo'ya.
El Primo
Bakın hemen şöyle. Tadın.
Ben ben El Primo'ya yine iki tane şey açtım.
Leon'a kostüm de aldım arkadaşlar. Şöyle iki kostümü var. Hadi gir.
Girin gir. Bugün benim hesabımı geliştiriyoruz. Değil mi abi?
Evet. Biraz.
Evet evet.
Nereye girdik biz? Çift değil mi?
Şarjım yok abi.
<laughs> Kardeş senin şans.
Şarj.
Bir.
Hı? Nasıl? Bak abi bende bayağı
Arkadaşlar kardeş senin kupan düşük diye bot mu geldi lan bize?
dakika başı herkes öldü. E bot geldiyse sen nesin? Sen de mi botsun?
Sen botsun belki.
E kesin bot biri var.
Kardeş bize bizim de benim bu kadar vuruyor mu lan?
Gel gel. Öldür herkesi.
Gel gel.
Ben de El, Eldra El Primo varsa herkesi bir güzel döverim.
Kardeşleri alırsak kazandık.
Bala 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 bala. Bala bala bala. Ya neyse ne.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Tekrar dene.
Oo, bayağı görev tamamlıyor. Kardeş sen bot musun?
Bilmeyerek görev tamam. Yo.
Tik vardı lan az önce takım senin şeyinde.
E anlam. Meditik ultisini saldı. Bo da ultisini saldı. Bo vurdu. Tikin ultisi vurdu. Öldüm.
<laughs>
Her şey bana vurdu.
Oğlum ben Leon'la güzel oyn.
Al şimdi de senin şansın.
Aa!
<laughs>
Ember var lan.
Melodi ya Melodi.
Benimki bu kadar vuruyor mu lan?
Bence ayrılalım. Bence ayrılalım.
Evet ben bu tarafa gidiyorum. Görüşürüz. Yük, yük toplamayı unutma ya.
Abi beni çekme.
Oo, bu kadar. Gel. Gelsene hadi. Gel gel. Lan adam o kadar uzaktan nasıl vurdu?
Adam nerede?
Bak. Shelly.
Abi.
Ananı Shelly nereden nereye vuruyor?
Abi öleceğim abi.
Öldüm.
Abi gel.
Ben yürüyün gidin.
Huu.
Kaçın.
Benim ulti geldi. Kaç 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 kaç. Kardeşim ben herhalde <laughs> ben bu kadar güçlü müyüm lan?
Ben nasıl güçlüyüm? Ben hiç ölmüyorum. El Primo oynuyorum. Ben El Primo oynadığımda kimse bana sataşamaz abi. Daha oldu.
Ben ben kardeşim sen hazırlıyorum, ben değil.
Adam da bizi kırdı. Abi.
Kandırdım, nazlı yarım, zamanda çılgın sözlerle kandırdım, nazlı yarım.
Sen
Zamanda çılgın sözlerle.
baby baby
Üç, dördüncü olduk.
Ya neyse şimdi çıkalım. Bakalım.
Şimdi başka etkinliklere girelim. Bu altı kupa cepte he.
Gerçekten artık cepte. Bende daha aşamalı yok ama.
Şöyle. Ne aşamalısın? Aa!
Yeni etkinlik gelmiş. Ben bunda bütün biletlerimi harcadım. Yüzden kullanamıyorum ben.
on beş bilet kaldı.
Bende hiç bilet kalmadı. Bir de buna girelim.
Benim daha on beş biletim var.
Şarjım bir. Tam bir.
Göster.
Bu kadar. Oha, karşıya Kenji gel.
Ee,
Üç efsanevi var. Birisi bende. Sen git. Sen git.
Kenzi.
Sen git.
Kanji.
Abi sen klonunu sal. Dedim de. Bak gelince.
Karım. Vur vur vur.
Oh şey döveceğim.
Karım koş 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 koş. Adama vur. Adama vur. Canı da, adamın da canı bir. Kazandık lan. <laughs> Kenji'yi sen nasıl aldın?
Ben sözü aldım. Ne diyorsun?
Kenji'yi de aldın.
İkisini de ben aldım. Ben El Primo oynuyorsam ben El Primo oynuyorsam kimse beni yenemez kardeşim.
Şurada. Bu bende. Kenji bende.
Abi sen öldün ama.
Ölmedim.
Öldün.
Hop Kenji.
Ölme, ölme. Görmez olup bu adamın yanına git. Klonunu da sal. Adam senin arsı buldu. Ben hangisiyim? Ben sen. Seni de döverim.
Karım vur vur vur.
Sen abime nasıl vurdun? Gel lan buraya. Senin de. Aynen de. Abi. Burada bir cam doldurma gerçekleşsin.
Adamın bir canı var. <laughs>
Gel lan. Seni atacağım.
Abo. Oh şey. Benim de bir canım vardı ama.
Ay.
İlk turu ben kazandım.
İnşallah kazanırız ya. Kendi bende bu sefer yine.
Ben de change olsun. Ben Surge'ü yenemiyorum. Ya abi bu Surge niye dakika başı beni öldürüyor?
Kendi.
Beni buluyor adam.
Kendi. <laughs> Surge'le ikide bir kalıp kalıp duruyorsun. Oğlum Surge birazcık güzel karakter ya. Surge o karım çalıya girerse alırsın.
Oh. Oh.
Surge bu çalıya girerse alırsın.
Oh.
Bu çalıya girmesi lazım.
Oh. Oh. Gözüm. Oh. Ben hiç bir şey anlıyorum.
Oh.
Korkuyorum. Oh şey. Çiğ aldım ben adamın içine yaparım. Gel buraya. Gel buraya.
iki yüz elli iki. Lan iki yüz elli iki.
Gel buraya. Vur bana. Adam bana vurdukça ultim doluyor, haberi yok. Gel. Kanka var. Gel gel gel. Kanka bana vur bana. Vur.
Ulti geldi.
Zor. Yanlış, yanlış yere ultiyi attı.
Ben vurmasın. Vurmasın lütfen.
Lan öldürüyordum.
Oğlum. İyi oynadın ama tebrik ederim.
Görev tamamladı.
Ben tamamlamadım. Hadi.
Aa, şeyin açılmış.
Ya buna bakmayacağım ya. Almak istemiyorum.
Sen bunu seçme. Ben istemiyorum.
Bana ne bana ne. Bunu mu seçeceğim acaba o zaman? Yok ya da boş ver.
Dokuz seç.
Buradan arkadaşlar bir ceza çektim yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir ceza çektim. Leon'u güçlendirmem gerekiyor. Ve bakalım. Hayır <laughs> yetmiyor.
Orada
Arkadaşlar ben hemen elmas çekip geliyorum. Arkadaşlar ben elmas çekmekten vazgeçtim. Burada zaten varmış. Aldım ve Leon'u güçlendireceğim şimdi. Lan dur.
abi direkt Leon'u güçlendireceğine başka karakterini güçlendir.
Oh, Leon da on seviye oldu.
Aa, Leon'a bir şey daha.
Ya dur. Ne alayım? Ya tamam ben onu biliyorum ne olduğunu.
Bu var. Aslında ben sen paranı biriktirip
iki bin sekiz yüz. Oha.
gir gir gir. Ben sana karakter değiştir demiştim Miraç abi.
Bunda da bir maç yapacağız. Kazanırsak diğer şeye geçeceğiz.
Yetkin. Bot geldi.
Pratik. <laughs> Senin senin şeyin için bot.
Sensin bot ama. Sen Bot oluyorsun sen.
Aa,
Bu arada benim El Primo'm bir
kardeş. Bu ne kardeşim, biz bunları yendik.
bir şey yapmadan yeniyoruz valla. Bir şey yapmadan.
What's this?
Adamlar nerede böyle?
Oha. Beni nasıl kesti lan bunlar?
Baba adam canım da olsun, adam bana bir vursun hepsini yaşatıyor. Ultim de olacak. O yüzden çok mutluyum. Ya vur.
Ha, ulti. Ulti at kardeşim, ulti at. Oğlum öleceksin.
Oho! Yemeği yedik.
Vur vur. O kendi kendine patladı.
Abicim kanka ya.
Şunu öldürsene ya. Oğlum ya. Yanına git.
Oğlum. Yanına gitsem beni öldürecek. Tek yakından çok iyi vuruyor.
Ne yakından çok iyi oğlum. Uzaktan çok iyi vuruyor. Tik. Demedim mi yanına gitti. Yıldız oyuncu yine ben olmuşum.
Bir, bir, iki.
Apadayan şapalayın.
Kredi alacağım birazdan.
Ne?
Kredi alacağım.
Ben Mega kumbar.
Ben giremiyorum.
<laughs> Tam değiştirmişti.
Ödül avı.
Hem ne?
Ben her eski Primo.
Karım sen de beleşten kupaları cebine atıyorsun ha.
E ben öldürüyorum herkesi çünkü.
Yıldız oyuncu geçen tur ben öldüm.
Lan. Çak. Çaklar.
Ee, bizde de var. <laughs>
Çak çak. Çak bir beşlik çak.
Bizimki daha güzel.
Ama çak bir beşlik çak.
Ya bunlar ne küçük karakter ya.
Öleceğim öleceğim.
İnşallah bizimki iyi oynayabiliyordur.
Çak bir beşlik çak çak.
Çak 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 çak.
Adı üstünde çak.
Oha.
Abo.
Onlarınkinin canı gitmiyor.
Biraz gitti.
Ben ulti atmaya gidiyorum.
Beni de
Ulti. Ulti.
gebertin.
Koş vur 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 vur.
Arkadaşlar sen de bir git ya.
Ne elmasın?
Şey.
Ya bu ne ya? Bıçak ne ya?
Uçak öldürsen.
Kaybettik.
Ya bu çakı neymiş? Şey.
Etkinlik değiştirme.
Şimdi etkinliği değiştiriyoruz.
Ben de karakterimi değiştiriyorum.
Savaş topu mu? Arkadaşlar benim bütün karakterlerim maksimum olmaya başladı. Leon da max oluyor. Edgar da max oldu.
Bana aşamalıyı açalım bugün.
Max, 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 max. Edgar. Arkadaşlar bu arada Barışık yılı oyundan kaldırıldı.
Çok kötü oldu. Ben niye Primo seçtim lan?
Çok iyi oldu oğlum, gülüyor.
Ya.
Apadayan şappaling. E e e e e e.
Abi kötülük var arkadaşlar maplerde.
Apadayan şappaling.
Yani biliyorsunuz ki mapler kirli. Ama şey.
Baba Pro.
Neydi onlarda kaldırım var. Al işte. O yüzden kötü oldu.
Hop.
Oy, abi.
Bana ver, bana ver, bana ver. Bana at, bana. Bana ver. Ulti açıldı. Ver, versene.
Benim de
Karım bana ver. At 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 at. Oy, çak.
çakma.
Çakmak.
Sigaramı ye.
Aa, ta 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 ta.
Sigaramı ye. Seni döverim.
Dur, bu sefer ben atacağım bu golü.
Evet sigara sen yiyeceğim. Al ben
Oha oha.
Ben de böyle.
At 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 at.
Yok çakma, sigaramı yap.
Çak artık.
Gerçekten de sigaramı yapar mısın?
Oha. Ya bir kere bundan bir şey görmedim ya, güzel bir şey.
Ay. Benden beri
Arkadaşlar bir El Primo'nun kostümünü verdi zaten bana ya.
iyi de vurdu.
Ben o zaman El Primo'yu verdi sandım. <laughs>
Elfon sende vardı ki. Gerizekalı.
E beyinsizim işte. Girsen ama o.
İki kupa, son iki kupa.
Benim de son bir maç.
iki yüz kredi. iki yüz kredi için. Abo! Abo!
<laughs> Edgar bende, diğerleri size, bana ne?
Bir tane nok gelse şaşarım ha.
Maşallah. Nazarlardan korusun. Ver karı, pas ver. Pas verseydi şaşardım zaten.
Lan.
Savaş topunda iyi ilerledik ama tekte. Karım onu da tutarsın bir zahmet.
Tamam. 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 Tamam.
Gelin lan gelin. Gelin.
Gelin.
Uya.
O yana bu yana ölüyoruz ha.
Yana bir yana ölüyorum baba.
Sen de benim lafımı çalma gerizekalı.
Bab Mbappe. Garip cezalarımız var mı başka?
Ben sana vereceğim birkaç ceza var.
Ben az önceki cezayla ne aldım?
Sana bir şey diyebilir miyim?
Ha, Leon'u güçlendirdim.
Bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Edgar'a hiper şarj aç. Cezam bu.
<laughs> Arkadaşlar birazcık küfür etmiş. <laughs> Yanlışlıkla altından çıktı.
Altından mı mıçtın mı oğlum şey?
Lan sus. Arkadaşlar bu videomuzun böyle sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bibi.
Bay bay.
Bibi.
Bay bay.
Bibi.